Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Hafta sonu oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz bu videomuzda. Yani on beş Temmuz Cumartesi ile on altı Temmuz Pazar günü oynanacak karşılaşmaların analizlerini, yorumlarını, değerlendirmelerini bulacaksınız özetle. Tabii iki günlük video şeklinde devam ediyoruz özellikle hafta sonu videolarımızda. Bunun da sebebi malum e, çok fazla sayıda maç olmaması. Özellikle cumartesi e, gündüz bülteni gerçekten e, maç adeti seyrek, hem de güvenilir maç sayısı da fazla değil. O yüzden biraz daha bu hafta sonu özelinde e, ağırlığı sanki pazar gününe vermek daha mantıklı gibi gözüküyor sevgili dostlar. En azından benim nacizane görüşüm, nacizane değerlendirmem bu yönde. Tabii ki e, yaz dönemindeyiz hala daha. Majör ligler tatilde. E, bu sebepten ötürü de e, zaman zaman biz de zorlanabiliyoruz. Yani bir bakıyorsunuz bir videomuzda full çekiyoruz. Diğer videomuz e, yüzde elli beş altmış seviyelerinde kalabiliyor başarı oranı. Yani bunlar normal arkadaşlar. Yaz dönemi genelde bu şekilde geçiyor. E, yani kestirmesi zor karşılaşmalar da var. Zor ligler kolay da değil. O yüzden e, sizlere de tavsiyem bu anlamda mümkün olan en düşük bütçelerle e, kendinizi çok yormayacak, bütçenizi yıpratmayacak, üzmeyecek şekilde biraz daha işin artık kazanç kısmını ikinci plana bırakıp en azından majör ligler başlayana kadar işin keyif kısmını daha ön planda tutarak bu şekilde oynamanız, bu şekilde e, kuponlar yapmanız sevgili dostlar. Yani yaz dönemi için en makul e, yapılabilecek şey bu gibi gözüküyor. E, tabii e, katıl konusunda biliyorsunuz bir önceki videolarda sizlere bahsetmiştim. E, oradaki seviyelerimizi aktif edeceğimizi söylemiştim. Şimdi o konuda çok kısa şunu söyleyeyim sevgili dostlar. E, bildiğiniz gibi hala daha zaten yaz dönemindeyiz. Yani majör ligler şu anda e, tatil döneminde henüz başlamadı. Bu ayın sonuna doğru tek tük başlayacak ligler var. Yani Temmuz'un sonunda işte mesela Bundesliga iki bizim e, çok kullanacağımız bir lig olacak. Çok değerlendireceğimiz bir lig olacak sezon boyunca. Mesela o başlıyor. Ya o döneme kadar, yani bu iki haftalık süreçte herhangi bir aksiyon almayıp bekleyeceğiz. Orada bir fiyatlandırmaya gideceğiz. Ya da e, sevgili dostlar şöyle bir şey yapacağız. E, bir aylık bir yaz kampanyası sunacağız sizlere. Cüzi bir miktar olacak bu. Bir ay e, cüzi bir miktardan e, hizmetlerimizden faydalanabileceksiniz. Ağustos'un ortalarına doğru da daha işte Süper Lig'in başlamasıyla majör liglerin de yavaş yavaş açılmasına doğru da e, normal fiyatlandırmamıza geçebiliriz. Yani bu iki seçenekten e, birini kullanacağız, birini tercih edeceğiz. Tabii e, topluluk sekmesinden bir gelişme olması halinde mutlaka sizlerle paylaşırız ya da bir sonraki videolarımızda mutlaka ben duyurusunu yaparım. O yüzden e, bir yandan da kulağınız e, hem topluluk sekmesinde gözünüz hem de videolarda kulağınız olsun sevgili dostlar. Eğer ki tabii ki katıldaki ekstra hizmetlerimizden faydalanmak istiyorsanız e, bu hatırlatmalarımızı yaptık. Tabii ki son olarak sevgili dostlar lütfen e, sizlerden ricamdır. Videoyu izlerken bir beğeni yapmayı e, lütfen unutmayın. Lütfen ihmal etmeyin. Yaz dönemi özellikle iddaa videolarımızda e, izlenme seviyelerimiz, izlenme sayılarımız gerçekten e, düşüyor. Tabii ki bu da e, yeni kişilere ulaşmamızı zorlaş-, zorlaştırıyor. Bu da kanalı büyütmemizin e, önünde bir engel olarak bizler için duruyor. En azından hani videoyu izleyenler e, beğeni yapsınlar ki e, biz de daha yeni iz-, izleyicilere, yeni kişilere ulaşabilelim. Yine abone olmayanlar da abone olurlarsa mutlu olmuş oluruz diyelim ve e, cumartesiden seçtiğim ilk karşılaşmayla Başlayalım sevgili dostlar. Degerfors Sirius mücadelesiyle başlıyoruz. Zor bir karşılaşma tabii ki. Çok ana kuponlarda yer alması, e, sakıncalı olabilecek bir karşılaşma ama bakıldığında da e, geçtiğimiz hafta Brommapojkarna'yı geriden gelip son dakikada, son dakikalarda bulduğu iki golle mağlup eden Degerfors, İç sahada e, diğer tarafta da son iki haftadır kaybeden ancak öncesinde üç maçlık bir kazanma serisi olan Sirius karşı karşıya geliyor. Tabii ki Sirius birebir kıyaslamada daha kaliteli olan taraf ancak Degerfors da iç sahada özellikle iyi bir takım. Geçtiğimiz hafta çok önemli galibiyet aldı. Onun da mutlaka moral olacak. O yüzden burada tabii ki Sirius maçı onlar için hedef maçı olacak. Ancak Sirius için de iki haftadır e, kaybedilen, iki haftada kaybedilen altı puan söz konusu ve onlar da mutlaka burada yine kazanmak için sahada olacaklar. Dolayısıyla iki takımın da birbirinin üzerine gideceği, kazanmak için oynayacağı, e, birbiri, yine birbirinin kalesinde pozisyonlar bulacağı bir karşılaşma bekliyorum. Bunun da bence beraberinde arkadaşlar iki takımın ayağından da en az birer golü getirme ihtimali yüksek gözüküyor. Yani burada karşılıklı gol var değerlendirmesine gittim. Bir ellilikte bir oranı var. Biraz da Degerfors'un e, karşılıklı gol var istatistiklerinden de cesaret aldığım, motivasyon aldığımı söyleyeyim. Yani ligin en yüksek karşılıklı gol var ortalamana sahip takımlarından biri. Ben burada da bu istatistiğin devam edebileceğini düşünüyorum. En azından karşılaşmanın sanki birbiri var gibi gözüküyor sevgili dostlar. Devam edelim. E, Vålerenga Molde mücadelesi. Tabii Molde'de ciddi bir toparlanma var. E, yine geçtiğimiz haftada Brann gibi önemli bir takımı içeride yenmeyi başardılar. iki sıfırla geçtiler. Vålerenga'daki sıkıntı devam ediyor ancak onlar da geçtiğimiz hafta Tromsø deplasmanından en azından kaybetmeden dönmeyi başardılar. sıfır sıfırla bir puanı ceplerine koydular. Tabii ki burada iç sahada artık kazanmak için oynayacaklar. Molde'de zaten hazır ritmini bulmuşken, maçın da doğal favorisiyken onlar da kazanmaya gidecekler. Tabii Molde her ne kadar toparlandı desek de deplasmanlarda zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyor. Tam böyle güvenilir bir deplasman takımı haline henüz gelmiş değil. Vålerenga'nın da çok ciddi bir çıkışa ihtiyacı var. Yani bu ufak da olsa bir sürpriz ihtimalinde beraberinde barındıran bir karşılaşma. İki takımın da yine hücum oynayacağı bir karşılaşma olmasından dolayı da burada ben önceliğimi gollere verdim sevgili dostlar. Hani Molde evet kazanabilir gibi gözükse de tercihim burada iki buçuk gol üstünden yana oldu. Olası sürprizleri de yanıma alabilmek adına burada bir kırk birlik orandan iki buçuk gol üstünü tercih ettim sevgili dostlar. Ee, bunlar cumartesi gündüz seansından seçtiğim karşılaşmalardı. Ee, şimdi gece seansına geçeceğiz ve Amerika M L S'ten karşılaşmaları değerlendireceğiz. Açıkçası çok izlediğim, yani canlı izlediğim bir lig değil sevgili dostlar. Biraz daha özetler, biraz daha indeks üzerinden gitmeye çalıştığımı söyleyeyim. Çünkü Türkiye saatiyle maçlar gerçekten e, geç başlıyor. Çok fazla canlı izleme şansımız olmuyor. İlk mücadelemiz Atlanta United'la Orlando City karşılaşması. Gecenin hareketli, gollü, tempolu geçmeye aday maçlarının belki de başında geliyor. İki takım da burada skor üretebilecek takımlar birbirleriyle oynarken özellikle. Ee, ben toplamda üç golü görmesini bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmanın. iki buçuk üst tercihim var burada. bir kırk yedilik orandan dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Çok detaylara girmiyorum bu karşılaşmalarda. Çünkü dediğim gibi biraz daha indeks üzerinden, özetler üzerinden e, ilerlediğim bir lig.
Chicago Fire ile Toronto F C karşı karşıya geliyor. Konuk Toronto özellikle ligin e, en kötü deplasman takımı. Yani genel olarak da çok e, iyi bir takım olmadıklarını, çok derli toplu bir takım olmadıklarını söylemek lazım. Ev sahibi Chicago Fire'da çok ahım şahım bir takım olmamakla beraber tabii ki Toronto'ya göre iç sahada da oynamasının avantajıyla burada ön plana çıkıyor. E, açıkçası ev sahibi tarafındayım. Burada maç sonucu bir ile ev sahibi bir buçuk üst arasında gidip gidip geldim ama hani burası Amerika M L S her zaman sürprizlere, işte kırmızı kartlara, garip garip gollere hazırlıklı olmak lazım diye düşünerek e, taraftan kaçarak ev sahibinin iki golünü değerlendirmek istedim burada. bir elli sekizlik bir ev sahibi bir buçuk gol üstü oranı var sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Devam edelim. Saint Louis City ile Inter Miami karşı karşıya geliyor. Tabi burada da biliyorsunuz Messi'yi transfer etmişti Inter Miami, işte Sergio Busquets'i transfer etti. Messi hala da e, henüz forma giymiyor. Hatta şehre falan geldi. İşte e, bayağı David Beckham biliyorsunuz takımın sahibi, eski futbolcu. İşte bir duvara bayağı büyük bir resmini falan da yaptırmış Messi'nin. Yani ciddi bir ilgi alaka da var orada ama hala forma e, giymiyor. Bir hazırlık dönemi olacak, bir ara dönemi olacak M L S'te. O arada oynanacak hazırlık karşılaşmalarında forma giymesi bekleniyor. Yani bir hafta on gün içerisinde Messi'nin de yavaş yavaş forma giymesi bekleniyor ama şu anda özellikle Messi'siz bir Inter Miami'de varken e, gerçekten sıkıntı yaşamaya devam ediyorlar. Özellikle işin savunma yönünü gerçekten beceremeyen bir takım. Yani zaman zaman hücum anlamında da iyi işler yapabiliyorlar. Bunu da kabul etmek lazım. Mesela geçtiğimiz maçta biz e, yine karşımıza almıştık Inter Miami'yi. iki iki berabere kalmışlardı. Yani orada skor üretmeyi başardılar ama yine kalelerinde gol gördüler. Ben burada da benzer bir senaryo bekliyorum. Yani Saint Louis City iç sahada etkili bir takım. E, bakıldığında Inter Miami'nin burada da sağlam durması zor savunmada. Ben ev sahibinin yine burada skor üretmesini bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk üst tercihine gittim arkadaşlar. E, bir kırk üçlük bir oran var. Hani belki Inter Miami tarafından da gol veya goller gelebilir ama ev sahibi bence yine burada Inter Miami'yi avlayacaktır diye düşünüyorum. Devam edelim Minnesota United'la Los Angeles F C. Bu da e, denk güçlerin mücadelesi diyebiliriz. Yani enteresan bir istatistik var burada. Minnesota iç sahada zorlanan, e, Los Angeles F C'de biraz daha deplasmanlarda sıkıntı yaşayan bir takım. O yüzden ilginç bir karşılaşma olacak gerçekten ama hani böyle teraziye koyduğumuzda gerçekten iki takıma denk gibi gözüküyor. O yüzden e, iki takım da birbirinin zaman zaman bu karşılaşmada üzerine gidecektir. E, karşı kalede mutlaka pozisyon arayacaklardır. E, benim bundan e, cesaret alarak öncelikli tercihim korner yönünden oldu sevgili dostlar. Hani sekiz buçuk açılır mı bilmiyorum. Açılmazsa dokuz buçuğu yine tercih edebiliriz. Buradaki öncelikli seçimim korner oldu. Karşılıklı gol var da çok e, uzak olmadığını düşündüğüm bir karşılaşma. Karşılıklı gol var da denenebilir ama önceliğimi kornere verdim dediğim gibi karşılıklı gol var da dileyenler alternatif olarak değerlendirebilirler. Portland Timbers, Timbers'la e, Columbus Crew mücadelesi. Burada yine gecenin hareketli gollü maçlarından birini bekliyorum. Yine iki böyle denk güçün e, mücadelesi diyebilirim. Tabii e, çok ciddi bir gol beklentisi var karşılaşmalarda. Yani indekste böyle iki ikiler falan gözüküyor ama e, ben yine de bir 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 ihtimali burada cebimizde yanımızda dursun diyorum sevgili dostlar. E, ama yine güzel dediğim gibi tempolu geçme aday maçlardan biri. Karşılıklı gol varı burada tercih ettim. Burada da baktığımda arkadaşlar E, bir kırk yedilik bir oran söz konusu. Aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Son M L S maçımız e, Vancouver Whitecaps ile Los Angeles Galaxy karşı karşıya geliyor. Tabii e, sıkıntılı gidişatı olan bir Galaxy vardı. Son iki maçta biraz daha bunun önüne geçmeyi başardılar. Vancouver içeride etkili bir takım. Özellikle gol yollarında başarılı bir takım ama savunma zafiyetleri olan bir takım. Galaxy yine savunma zafiyetleri özellikle deplasmanlarda oynarken yüksek bir takım ama skor üretmeyi özellikle son maçlarda başarıyorlar onlar da. İki takım da oyun içine girdiği, birbirinden çok fazla çekinmediği yine gol yönünden zengin, zengin bir karşılaşma olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada doğrudan iki buçuk gol üstünü tercih ettim. Ee, bir otuz üçlükte bir oranı var. Bunu da dilerseniz değerlendirebilirsiniz diyelim ve geçelim pazar gününe sevgili dostlar. Elfsborg Göteborg maçı çok tabii ki net bir favori ev sahibi. Yani bakıldığında evet bir Malmö gerçeği var İsveç'te. İşte belki ligin en kaliteli takımı, uzun sürede lider götürdüler ama Elfsborg'u da ben hep yabana atmayalım diyordum. Gerçekten sezon başından beri çok iyi oynayan bir takım. Özellikle kalesinde gole kapatma anlamında ligin şu anda bakıldığında en başarılı takım ve geçtiğimiz hafta Malmö içeride Mjällby'de kaybettikten sonra liderliği ele geçirmeyi başardılar. Tabii ki bu karşılaşmanın favorisi Elfsborg, ancak şöyle bir şey var ki sevgili dostlar, sizler de bunu çok net bir şekilde gözlemlemişsinizdir diye düşünüyorum. Her hafta e, İsveç'ten, Norveç'ten minimum birer karşılaşma her hafta sonu e, mutlaka patlıyor. Yani acaba Elfsborg'un sırası mı geldi diye de ben e, düşünmeden edemiyorum. Tabii ki burada Elfsborg tarafına gideceklere, Elfsborg lehine tercihler alacaklara hiçbir itirazım olmaz. Gerçekten iç sahada oynarken özellikle oldukça iyi bir takım. Göteborg sezonun zaten en sıkıntılı takımlarından biri. Tabii ki Elfsborg rahat geçecek gibi gözüküyor ama ben tercihimi sevgili dostlar e, farklı bir yönde kullandım burada. Yine e, zaten maçın senaryosunda Elfsborg rakibin üzerine çok gideceğinden dolayı Göteborg'da mutlaka biraz kapatarak başlamak durumunda. E, bolca korner gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle ev sahibinin ayağından. Hani böyle çok erken bir golle başlamazsa Elfsborg, daha ilk yarıdan iki sıfıra falan gitmezse karşılaşma çok da kornerlerin kesilmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Göteborg'un da tabii zaman zaman hızlı çıkarak katkı vermesini beklediğimden burada korner tercihi benim için öncelikli arkadaşlar. E, sekiz buçuk bilmiyorum açılır mı? Açılmazsa mecbur yapacak bir şey yok. dokuz buçuğu da tercih edebiliriz sevgili dostlar. Tekrar söylüyorum. Elfsborg tarafındaysanız itiraz etmiyorum. Kendi tercihlerinizi mutlaka arkası durup değerlendirin ama farklı bir perspektiften de sizlere karşılaşmaya baktırmak istedim sevgili dostlar. Ee, devam edelim. Norveç karşılaşmalarımıza geçelim. Norveç maçlarımızı konuşarak videomuzu sonlandıracağız sevgili dostlar. Lillestrøm'le Sandefjord karşı karşıya geliyor. Lillestrøm bana göre ligin kalburüstü takımlarından biri. Zaman zaman enteresan puan kayıpları yaşayabiliyorlar. Garip goller yiyebiliyorlar ama içeride de oynarken, Sandefjord'la da oynarken yine ligin sıkıntılı takımlarından biri. Deplasmanlarda zorlanan bir takım. Yani burada çok ağır basan bir e, Lillestrøm tarafı var sevgili dostlar. Tabii ki ev sahibinin burada yanında olmak mantıklı olacaktır. Ev sahibi lehine tercihler almak mantıklı olacaktır. Burada e, ideal orandan şöyle bir şey yakaladım. Ben ev sahibinin ilk yarıdan atacağı bir gol bir otuz yedilik bir oranı var. E, fena bir oran değil bence. İdeal kuponlarda değerlendirilebilecek bir tercih gibi gözüküyor. Daha ilk yarıdan sanki Lillestrøm hesabı açar gibi. Ben maçı da kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Yani doksan dakika geneline yayacağınız tercihler de alabilirsiniz. İşte bir, bir buçuk gol üzerinde galibiyeti vesaire. Bunlar da tabii ki değerlendirilebilir. Tamamen ev sahibinin tarafında olduğum bir karşılaşma.
Devam edelim. Sarpsborg Hamkam maçı yine iç sahada etkili bir oyun olan takımlardan biri Sarpsborg. Burada da maçın tabii ki favorisi Hamkam karşısında. Hamkam'ın burada bu deplasmanda işi zor olacak. Özellikle Sarpsborg ritmini bulduğunda e, gol sayılarını çok yukarı çekebilen bir takım iç sahada. Ancak şöyle bir handikapı var ki ev sahibinin. E, kalesinde de çok cesur bir oyun oynadığından dolayı gol görme ihtimali yine yüksek olan bir takım. Yani burada hani ne olur ne olmaz diyerek biraz da doğrudan Sarpsborg'un galibiyetinden taraf tercihinden ziyade ben ev sahibinin atacağı iki golü değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşündüm sevgili dostlar. O yüzden ev sahibi bir buçuk üstü olarak karşılaşmayı aldım. bir otuzlukta bir oranımız var. Bunu da dilerseniz ideal tercihler arasına ekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Stabæk Viking maçı bence güzel geçme aday maçlardan biri. Stabæk iç sahada kesinlikle kolay bir lokma değil. Dirençli iyi bir oyunu var. Gollü olanı da iç sahada özellikle üretken bir takım. Viking zaten ligin en iyi hücum takımlarından biri. E, cesur bir oyunu var. İçeride dışarıda kendi futbolu oynamaya çalışıyor. Yine karşılıklı gol var olsun, iki buçuk üst yönünden olsun. E, biz e, iddaa severleri, futbol severleri sevindiren bir takım. Ben burada da çok e, bu görüntünün değişeceğini düşünmüyorum. Açıkçası e, Viking'in özellikle oyunundan kaynaklı, Stabæk'in de iç sahada fena bir görüntüsü olmamasından kaynaklı iki takım da skor üretmesini bekliyorum sevgili dostlar. Burada önceliğim karşılıklı gol var tercihi olacak. Bakıldığında da bir kırk dörtlük ideal bir oranı var. Bunu da dilerseniz tercihleriniz arasına ekleyebilirsiniz sevgili dostlar. Devam ettik. Bodo Glimt Ögesund maçı çok uzun uzadıya konuşmaya gerek yok. Tabii ki Bodo Glimt ligin tartışmasız lideri, zaman zaman onlar da takılabiliyorlar ama e, ritimlerini bulduklarıyla son dönemde görebiliyoruz. Kupa maçında kayıpsız geçtiler ve içeride de Ögesund karşısında çok fazla problem yaşamamaları lazım. Tabii burada ev sahibinin e, tarafına yönelip çok oran bulmak kolay değil. Hani ne yapılabilir diye baktığımızda en öne çıkan tercih sanki burada ilk yarıdan gelecek bir Bodo Glimt galibiyeti gibi gözüküyor. Yani ilk yarı bir tercihi burada e, benim en aklıma yatan oransal bazda en azından tercih oldu sevgili dostlar. bir kırk dörtlükte bir oran açılmış. Dilerseniz ilk yarı bir olarak bu karşılaşmayı da alabilirsiniz diyelim. Son maçımıza geçelim. Brann'la Strømsgodset bence yine günün güzel maçlarından biri. Yalnız burada saati yanlış yazmışız sevgili dostlar. Bunun saatini e, hemen canlı bir şekilde düzeltelim. yirmi on beş olması lazım. E, tam da çünkü kapanış olarak da güzel bir karşılaşma beklediğimi söyleyecektim. E, özellikle e, Brann açısından kazanılması gereken bir karşılaşma. Geçtiğimiz hafta Molde'ye deplasmanda kaybettiler. Strømsgodset beş ikilik bir galibiyet aldı Sarpsborg'a karşı. Tam beş gol buldu içeride yani. İyice kıpırdandı onlar da. Gollü olanında iyi işler yapabilecek etkili takımlardan biri. Brann'ın zaten iç sahadaki oyununu biliyoruz. Ligin en iyi takımlarından biri. Üst sıralar oynayan bir takım. Strømsgodset gününde olduğunda dediğim gibi gollere eşlik edebiliyor. Yani tam bir e, gol maçı gibi gözüküyor. Yani toplamda üç golü rahatlıkla görmesi gereken bir karşılaşma. Normal şartlarda tabii ki çok fazla gol kaçmazsa, penaltılar, direkler vesaire, penaltılar kaçmazsa, direklerden vesaire dönmezse bu karşılaşmada bence toplamda üç gol beklenir sevgili dostlar. bir otuzluk oranıyla burada iki buçuk gol üstü tercihim var. Aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Bu aynı zamandaki son tercihimizi sevgili dostlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen Eğer halihazırda bir beğeni bırakmadıysanız videoya çıkarken beğeni yapmayı unutmayın. Yeni videolarda sizlerle birlikte olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.